Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bakalım platonik arkadaşlarda ne gelişme varmış. 4-5 gündür bir açılım yapamadım. Bakalım bakalım. En doğru bilgiler aksın gelsin inşallah. Şunları bir alayım. Ben de fırfırlı gelin gibi. <laughs> Işığı çok seviyorum. Normal hayatımda da hep ışık. Her yer ışık. Allah diğer tarafta da ışıklar <laughs> içinde uyutsun arkadaşlar. <laughs> Karanlığı hiç sevmiyorum. Evet. Şu anda karşı tarafın duaya verdiğini söyledi kendine. Bu işin olurluluğu ile ilgili gerçekten gönülden diyor duacı. Dua ediyor. Özellikle de beyaz bir kedi. Kendisi sahibi değilse bile beslediği dışarıda veya evin etrafında veya işin etrafında bilmiyorum. Yanında bir beyaz kedi var. Bu beyaz <laughs> kediyle böyle baş başa kaldığında özellikle içine dönüp sürekli dua ettiğini söylüyor kartlarımız. Hayaller kuruyor diyor. Bu hayallerin yalnız diyor hayalde bırakmayacak diyor. Hayallerinin diyor peşinden gidecek diyor. Ay kartını verdi. Şimdi bu arkadaşlar bir gece vakti size haber gönderecek. Dayanamayacak, duyguları yoğunlaştığında diyor karanlıkta, yani gece vakti derken hava karardığında, artık saat kaç olursa olsun ama akşamüstü gece vaktine yönelik böyle bir zamanlamada diyor dayanamayacak ve hayallerinin peşinden diyor o anda gidecek diyor. Rabbe diyor sürekli diyor dua ediyor. Seni onunla karşılaştırdığı için arkadaşlar. Şu dönem için aile içerisinde huzursuzluklarının olduğundan bahsetti kartımız. Çok hayal kuruyor. Bakın 3 tane hayal kartını birden verdi. Ama ana merkezde ise hayallerini artık gerçekleştireceği kartını verdi. Çünkü diyor bazı şeylerden diyor çok darlandım. Özellikle de sizin haberiniz yok. Bu çok sık bir mezarlığa gidiyor arkadaşlar. Sürekli bir mezar başında. Oradan dua bekliyor. Ona o yatan kişinin dua etmesini istiyor diyor kartlarımız. Şimdi sizi bir beyle konuşmuş ya da bir hanımla. Çünkü kendi cinsiyle. Artık beylerimiz de ona göre alsın. Genelde bayanlarımız çok olduğu için ağız alışkanlığı. Kendi hemcinsi, yalnız kendinden yaşça büyük bir insanla hemhal oluyor. Akıl fikir alıyor diyor. Bazı diyor yaptığı hareketlerin olumsuzluklarını gördüğünü, işte nasıl hareket edeceğini, ne yapacağını bilmediğini, Buna diyor danışıyor diyor. Fakat diyor sesini dinleyecek onun. Ondan gelen diyor akıl fikir diyor değişime diyor uğrattı kendisine. Bazı diyor kötü yönlerini diyor onun sayesinde diyor kabullendi arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> siz buna ritüel falan mı yapıyorsunuz? Direkt çıktınız ha. Saklanmayın bak. Direkt kazanı kaynatıyorsunuz bakın. <laughs> Aşk sihiridir bu. Böyle bir şey yaparsanız diyor kartlarımız, enerjiyi sıkıştırırsınız. Onun diyor sürekli diyor gelmesini diyor geciktiriyorsunuz. Size uyarı verdi arkadaşlar. Bu işleri bırakın diyor. Ateşin diyor sihrine güvenin. Atan kartlar bizimdir. Bakacağım ben bunlara. Evet. Yakın bir süreçte karşılaşacağınızdan tekrar bahsetti. Şimdi arkadaşlar kimler yansıdı derseniz direkt aynı iş yerinde çalışanlar yansıdı. Böyle uzaktan yakından bir şekilde bakışıyorsunuz. Bir şekilde olmasını istiyorsunuz. Bu mahalleden falan filan değil arkadaşlar. Çoğunluk böyle yansımış. Aynı iş sektörü içerisindesiniz ve sürekli karşılaşıyorsunuz. Sürekli derken yani orada biliyorsunuz ki bir şekilde karşılaşacaksınız. O artık diyor bazı şeyleri diyor kabullendi. En yüksekte diyor uçmak istiyor bir kartal gibi. Hani geldiğinde diyor her şey güzel olarak gelmek istiyor diyor. Burada kötü niyetli bir erkek yok. Biraz sadece sizi gözlemliyor arkadaşlar. Hal hareketlerinizi, duruşunuzu, oturuşunuzu, kalkışınızı. Çünkü diyor ben bir karar alırsam diyor net bir insanım diyor. Benim için diyor artık geri dönüşü diyor olmaz. Ben diğer insanlar gibi değilim diyor. Seni demiş kalpten yürekten aşırı derecede istiyorum. Fakat demiş üçüncü kişilerin gelmemle ilgili demiş bazı demiş sekteleri var. Hani bana demiş zorluk çıkaran bazı insanlar var demiş arkadaşlar. Ben demiş bulunduğum yerden özgürleşmek istiyorum. Bir kafesin içerisindeyim demiş. Beni demiş kilitlediler. Ama demiş bu kafesin kapısını açacak anahtarı buldum demiş. Başarıyı buldum demiş. Yaratıcı düşüncemle, o beyden aldığım akıl fikirle diyor. Kararımı verdim, kök salmak istiyorum seninle diyor. Çünkü dönüşüme uğradım. Bakın ikidir dönüşüme uğradım. Çünkü sert karakterli bir insanmış. Kolay kolay hani gelebilecek bir insan değilmiş. O kişi sayesinde dönüşüme uğradı diyor kartlarımız. Kilitli olduğu yerden de diyor prangalarını açacak. Çünkü şifalandı diyor o kişi sayesinde.
Artık diyor gerçekten köklenmek istiyor. İçine diyor bir umut doğdu. Şu anda diyor neşe içerisinde. Kafasında belirli bir zaman belirlemiş arkadaşlar. Yani burada platonik olanlar gelecek mi diyorsanız evet gelecek. Ama belirli bir zamanı var. Rehberlik alıyor diyor çünkü. Meydan okuması gereken insanlar var diyor hayatında. Bunları diyor seninle paylaşacak. Yani çektiği sıkıntıları diyor seninle paylaşacak. Çok demiş kederli ve üzüntülü bulunduğu yerde. Evet, sizi çok beklettiğinden bahsetti. Ben diyor seni çok beklettim. Ben de diyor birlik olmak istiyordum. Milletin diyor ağzına laf söz vermek istemedim. Çevrenin etkisinde de çok kaldım. Üzgünüm diyor. Şu anda diyor çevreyi de dinlediğim için diyor. Zamanın zamanında hareket etmediğim için diyor. Gerçekten diyor üzgünüm. Geri dönmek için diyor artık gücüm var. Sana söz veriyorum demiş, irademin erdemini kullanacağım ve harekete geçeceğim. Çok demiş duygularım zayıftı. Dinginlik bulmak için, sakinleşmek için burada bir köprü vardır. Köprünün ayağında bir mezar da vardır. Bunun babası vefat etmiş olabilir. Anneciği vefat etmiş olabilir. Ya da kardeşi, Allah tabii kimseye göstermesin ama canını ciğerini kaybetmiş. Hep onun yanına gidiyor arkadaşlar. Kırgınlıklarını orada uçuruyor dedi kartlarımız. Artık diyor aşkı her yerde görmeye başladı. Çünkü diyor sizi koşulsuz seviyor. Siz diyor adaletsizliklerin dikenlerine uğradınız. Sezgilerini dinle demiş. Kendine güven. Cevaplar aslında senin içinde diyor size kartlarımız. Siz diyor cevapları biliyorsunuz. O gün onun diyor egolarının hilelerine diyor bakmayın. Kendini diyor neyden koruyorsun? Sen diyor kalbinin rehberini takip et. Arkadaşlar siz bunun hakkında ne düşünüyorsanız bakın o gerçekten de doğru. Kartlarımız bunu söylüyor. Temelleri diyor sağlam bir ilişki olacak. Bunun diyor sıkıntıları var. Biraz sabretmen gerekiyor diyor kartlarımız arkadaşlar.